Tamam. Bak şimdi.
Hemen bak, çat çat. Gibi basit kontrollerin dışında motorun çalışmasında herhangi bir arıza var mı? Yanlış bir ses geliyor mu? Motorda olanın dışında herhangi bir ses ya da durum söz konusu mu diye. Bunların kontrollerini de tek tek kontrol gerçekleştiriyoruz. Bunların içerisinde öncelikle yağ, su, motor suyu kontrolü gibi soğutma suyu, fan durumu, bu kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Edeceğiz. Orada muhtemelen macun olduğunu düşünüyoruz. Yine onu da aracımızı havaya kaldırdığımızda gözle daha detaylı bir şekilde kontrol gerçekleştiriyor olacağız. Düzce'de ikamet ederken de çeşitli iş firmalarında çalıştım ve en son kendi işimi yapmaya başladım. Sanayide ekspertiz işiyle uğraşıyorum. Küçük sanayi sitesinde. Ya aslında ailem galericilikle uğraşıyorlar. Yani arabalarla çok fazla haşır neşirler. O yüzden ben de bu doğrultuda bir meslek seçebilirim diye düşündüm. Ve ekspertiz işiyle uğraşıyorum. Kesinlikle bence zaten bu sektörde mutlaka bayan olmalı. Ya tabii ki bu bir erkek işi. Evet, burada genellikle bu sektörde erkekler yer alıyor. Fakat bildiğiniz gibi biz bayanlar biraz daha detaycı, biraz daha ayrıntılara fazla takılan varlıklarız. Bu sebeple ekspertiz gibi tamamen detay ağırlıklı bir iş içerisinde bir bayanın olması çok daha önemli. Yani bu işin standartlarını daha yukarı çıkartıyor. Firmamız da kesinlikle zaten bizim bayan ağırlıklı çalışmamızı istiyorlar. Yani içeride bayan olması hem tartışmayı hem gerilimi hem iletişimi düzenli hale getiriyor. O yüzden bayan olması bir zorluk değil aslında işim için. Kesinlikle işimi rahatlatan, kolaylaştıran ve toplum için de daha böyle anlaşılır, açık, daha hoş bir duruma getiren etken oluyor diye düşünüyorum. <laughs> Şöyle öncelikle çok güvensiz oluyorlar. Hatta şöyle çok affedersiniz ama yani siz mi bakacaksınız?
Siz anlıyor musunuz? Ya da siz benim sorularıma ne kadar cevap verebilirsiniz gibi durumlarla karşılaşıyorum çok fazla. Hatta bunu işte erkekler kadar buraya gelen bayan müşterilerimiz de yapıyor. Nasıl yani, siz mi bakacaksınız falan, bu tarz sorularla çok fazla karşılaşıyorum. Ama ben kendime güveniyorum. İşletmemizin zaten her yıl vermiş olduğu zorunlu düzenli eğitimler var. Eğitimlerimi çok sıkı bir şekilde takip ediyorum. İş arkadaşlarımla birlikte sürekli birbirimizi geliştiriyoruz, yeniliyoruz. Sürekli videolar, kontroller, hatta sanayide olmamızın bize katmış olduğu bir avantajla anlayamadığımız bir durum olursa, emin olamadığımız bir durum olursa hemen ilgili ustalarla iletişim halindeyiz. Yani sürekli kendimizi yeniliyoruz ve iyileştiriyoruz. O yüzden evet ben bir bayanım ve evet ben bir ekspertizim. En az siz erkekler kadar bu işi yapabiliyorum ve baktığım zaman arabanın neresi boyalıymış ben de sizin kadar anlayabiliyorum. Çünkü bu doğuştan gelen bir özellik değil. Tamamen kontrollerle, sürekli kendini tekrarlayarak edinmiş olduğumuz bilgiler. Çevre esnaf olsun, işte hemen yanımızda galericiler sitesi var, galericiler sitesi olsun, sanayideki büyüklerim olsun. Hepsi bana her konuda destek oluyorlar. Yani bilmiyorum, ben hani bayanın sanayide olması, bir kadının sanayide olması biraz garip geliyor ama hani herkesin desteği, ilgisi, yardımlaşması bence kendimi çok şanslı hissediyor. Herhalde bir plazada çalışıyor olsaydım bu kadar avantajlı bir hayata sahip olmazdım diye düşünüyorum. İnanırsak gerçekten her şeyi yapabiliriz. Bir kere adım atmaktan asla korkmasınlar. Ya bu erkek işi ben yapabilir miyim, olur mu diye düşünmesinler. Çünkü yapın, inanın oluyor, çok daha güzel oluyor, çok daha iyisi oluyor. Yani mutlaka erkekler de bu işi çok iyi yapıyorlardır. Onlara herhangi bir sözüm yok ama kesinlikle bayanlar olarak biz de çok iyi yapıyoruz. İnandığımız sürece, kendimize güvendiğimiz sürece mutlaka her işin altından kalkabiliyoruz. Hele ki siz kendinize inandıktan, <clears throat> yani bu işe baş koyduktan sonra, hayallerinizin peşinde koştuktan sonra inanın yoldan geçen sıradan bir insan bile sizin hayatınızı kolaylaştırıyor adeta. Yeter ki inanın, aklınıza koyduğunuzu yapın, hedeflerinizi peşinden koşmaya devam edin diyor. Sayfayı çevireyim de gelir gideri görmeyin. <laughs>